Merhaba arkadaşlar. Soru on beşte bize diyor ki merkezleri aynı, yarıçapları farklı olan üç düzlem beş düzlemdeş çemberden büyüğü ile ortancası arasında kalan S bir, ortancası ile küçüğü arasında kalan da S iki olsun. Ortanca çemberin küçük çembere teğet olan kirişi dört birim, dört büyük çemberin ortanca çembere teğet olan kirişinin uzunluğu da on birimdir. S bir eksi S ikiyi bize sormuş. Şimdi soruya baktığımızda verilen çemberleri çizip verilen kirişleri yerleştirdiğimizde böyle bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Daha sonra bu şekillerden yola çıkarak R birin karesi artı ikinin karesi bize R ikinin karesini vermiş oluyor. R ikinin karesi artı beşin karesi de bize R üçün karesini vermiş oluyor. Yalnız şurada bir dipnot geçmek istiyorum. Merkezden kirişe inen dikme kirişi iki eş parçaya ayırır. Burada da gördüğünüz üzere onu beş beş diye dörde iki iki diye ayırdık. Daha sonra buradan S bir ve S ikileri yazacağız. S bir R üçün karesi eksi R ikinin karesi çarpı pi, S iki de R ikinin karesi eksi R birin karesi çarpı pi'dir. Burada ilk denklemde R, R ikinin karesi eksi R birin karesini dört, R üçün karesi eksi R ikinin karesini de yirmi beş olarak bulmuştuk. Buradan S bir eksi S ikiyi de çıkardığımızda verilenleri yerleştirip yirmi beş pi eksi dört pi bize yirmi bir pi vermiş oluyor. Ve buna göre de cevabımız A şıkkıdır. Teşekkür ederim.